Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynayacağız. Kardeşim indirik. İşte bu oyun o kadar eğlenceli ki. Bakın ne var. Minecraft zombi. Onu sileyim. Buraya geliyorum. İlk bunu seçiyorum. Burayı dolduruyorum. Çünkü bu videoda bir kaos başlayacak. Ve benim hayatta kalmam gerekecek. Hayır. Yanlışlıkla sildim. Bunları doldurduktan sonra sadece bunlar bizi saldırmayacak. Siz az önce gördünüz mü bilmiyorum. Ama şunlar da saldıracak. Koyuyorum. Hazırsanız. Bunlar çok tehlikeli. Aha, şimdi benim kaçırmam gerek. Gel, topla. Tıkla. Saldır, saldır. Saldırın oğullarım. Saldır, saldır. Saldır. Acil, acil, acil. Acil, acil, acil. Koşun, saldırıyorlar. Gelin biz gözetleyelim. Yok lan, biz bunların neresine korkacağız? Koskoca adamız. At, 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 at. Kaosu başladı. Bu sefer arkadaş çağırmayacağım, hayatta kalma olarak savaşacağım. Mermi. Tamam. Ben adının, onun adını buldum. Oğuli, oğuli. Ay. Oy. Ah. Aa, ne zaman ölecek? Kaç. Şimdi şununla savaşmam gerek. Orada bir sürü silah var. Amacım oraya gitmek. Koş. Koş.
Ben onun adını buldum. Kokuli kokuli. Maymun eşittir keko. Gel. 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 Hadi eşittir keko. Yürü kako. Gel buraya. Bundan kalacağım. Ay yanlışlıkla. Bu sefer daha kötülerinden savaşacağım. Yani onlardan. Amacım kaçmak çünkü bak kaçın kaç tane var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane var. Bunlar o kadar tehlikeli ki kafamı patlatırlar. Baksana. Kovanın içine zehir <laughs> koyuyorlar. <coughs> Kovanın içine zehir koyuyorlar, atıyorlar. Sonra kovada patlıyor. Dur. On birisini indirdik. Kaç. Hayır, hayır. <gasps> Kaç. Bunları yenmek imkansız derece değil. Geliyorlar. At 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 at. Bomba işe yaramadı. O özel yeri. O, orada or, orası orası. Koş koş koş. Atın bana ne? <laughs> Attıkları silahlar boşa gitti. Neyse ki uçabiliyorum. Onu koş koş. Şurada bedava silah var. Orada da isabet ettik. Koş. Eşittir Keko.
Aha. Mermi. Amacımız hızlı bir derecede kaçmak. Gerçekten mola bile vermem. Atlıyor. Al sana yerinde dur, o seni bulur ya. Kaç. Mermim bitti. Kaç kaç kaç. Babayla zor yaşarlar. Tak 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 tak. Kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Oo, selamun aleykümü karşılıyoruz. Kaç. Bitti artık, uçamıyorum. Kaç. Bu arada onları öldürmem gerek, yoksa kazanamam. Aa, burada varmış. Al, geliyor. Aldım. Almışım almışım. Dur. Çık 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 çık. Tırrrr, tara. Tara. Trara. Ay. Bu sefer çok olacak. Sizin için bunu yapıyorum. Let's go. Bunu almadan yapmayacağım. Kaç. Maymunun kekosu. Al. Şunu alacağım. Aldım. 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 A Alamadım. Görüyorsunuz. Şurada yukarıda atlasınlar. Niye atlıyorlar ki? Atlamalarını ben hiç istemiyorum. Onlara tuzak kurdum, şimdi o tuzağı yapacağım. Ama onların buraya ışınlanması gerek. Yok. Yok. Yok, bana ne? Bunlar nereden çıktı? At at at. E sizin mumunuz varsa bende de var. Al. Al. Hı, hı, hı. Kendiniz de patlatın onları. Aa!
Belirli bir süre içinde onu patlatacağım. Tak. Tak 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 tak. Artık silah almayacağım. Neyse. Elime geldi. Mermi bitti. Al. Arkadaşlar çok heyecanlı. <gasps> Aşağıda varmış. Maymun eşittir keko. Dur. Dur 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 dur. Bu sefer bunlardan koyacağım. Hem de o kadar fazla ki. O kadar çok. Koy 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 koy. Seslere bak. Oyun kasacak. Bunları öldürmem gerek. Aldım. Aldım. Onları bombayla patlatacağım. Çünkü silah sıkamıyorlar. Ben de sıkamıyorum. Ama ben onlara bomba atıyorum. Onlar bana sadece vurabiliyor. Selamun aleyküm. Sık sık. Aa! I, ı, ı. <gasps> Kaç. I, ı, ı. A bak. I, ı, a. A, a. A. Yardım edin. Aa. Bye. İşte bunları yenmek nasıl bir zeka, gördünüz mü? Bunları yenmek o kadar güzel bir zeka ki. Aa, göremiyorum. Hmm. Dur. Koy. Sadece bunları koyacağız. O kadar koyduk ki. Next bot.
Yanlarından bundan çok olacak. Kaç. Silah alalım mı almayalım mı? Bunları yorumlara yazın. Yazmazsınız alacağım mı almayacağım mı belli, kararlı değilim. Bana Reşit Kral F B derler. Ama size sadece cibiş cibiş derler. Kaç. Kaç. Herhalde sinirlendiler. Baksana bir tane kaldı, o da boss getiriyor. Al at at at. Tehlikeli diyordum az önce ben bunlara. E neresi? Tehlikeli bunların neresi? Kafası mı? <gasps> Atıyor, atıyor. Yok. Yok, sen bir tane kaldı. O zaman bunları koyduğumda donması için bir ışınlanmamız gerek. Evet, donacak mı bakalım. Geliyoruz. Dondu, dondu. Koy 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 koy. Arkalarına mutasyonlar koyacağım. <coughs> Uy. Bak. Eşittir keko. Yeter be. Bunlardan ama adam olmaz. Yukarı çıkacağım. Yarı arkadaşının yarı senin. Uçuyor mu ne? At. Bomba da sıkmamız gerek yani. Eşittir maymun kekolu.
Al. Gelme. Attım. Ya bunlar çok basit ölüyor. Değil mi? Ama bak buradan aşağı düşmeyin. Çünkü aşağı bakarsanız bir sürü mutasyon geçirmiş var. Bir çaresizce gidiyor. Bunların neresi güçlü? Bak bu gidiyor dümdüz. Yanıma gelen olmadı. Aşağı atlasam mı? Ha bak biri saldırıyor. Tamam hadi. Sizin için aşağı iniyorum. Silah mermisi yok ama. Lan saldırıyor. Aşağı inince saldırmaya başladı. Bağırınca böyle şeyler atıyor. Eee. Atarsın aynen aynen. Atarsın aynen. Hı. Hı. Optimus Prime. <gasps> Yanımdaymış. Atarım bak. Yaklaşma. Yaklaşmayın. Ben bunları büyüklere kullanacağım. Bak bitiyor. Harbi eşittir kekoş. Al. Atarsın aynen. Eşittir keko maymunlu kafa. Yandan bir tane çıktı. Atıyor. Uça al. Uçma da bitti. Ne yapacağız? Bağırmasını engellemek için.
Aşağı atın. Aşağı aşağı. Hop. Eşittir maymun Kiko. Arkadaşımız gitti. Bunun kaç tane var bilmiyorum ama çok saldırıyorlar. Keşke bu kadar koymasaydım. Zaten son üç tane kalmış. Eh, eh, eh. Şimdi ne diyeceksin? Sana yürü. Evet arkadaşlar, bunun devamını istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.